Bu, bu maske de bana yakıştı ha bak. Maske, sosyal mesafe tabii ki artık çok önemli. Şakası bile yok yani. Şakası bile yok. Evet sevgili dostlar. Kö Toparlar'da Rus pazarındayım. Rus pazarında acıktım şimdi. Ne yiyeyim ne yiyeyim dedim. Şöyle bir Adana yiyeyim mi acaba dedim. Bir Adana parası kazandık mı dedim. Bir Adana yiyeyim mi dedim. Evet. Kararımı verdim, bir Adana yiyeyim artık ya. Bu kadar çalış çalış da nereye kadar ya. Biraz da yemek lazım arada bir.
Dumanı da yap abi. Dumanı da çek.
Dumanlı dağlar. İsa. Abi helal olsun sana. Maskeyi çıkardığını görmedim. Hep maskeylisin ha.
Ben maske.
Ha?
Maske.
Nasılsın? Ne var ne yok?
İyi abi.
Ne olacak bu işler böyle İsa?
Bu işler iyi abi. Ne var?
Her şey yolunda mı şimdi?
Her şey yolunda ya.
Tamam. Tamam, yanlış anlama. Böyle bir soru verdim ya. Ne yapacağım dedim İsa dedim ya.
Hı.
Kardeşime.
İşlerimiz iyi Allah'a şükür.
İşler yolunda mı?
Yolunda.
İşler tıkırında mı yani?
Tıkırında. Allah bundan kötü etmesin.
Hah!
Heh.
Kardeşime bak benim be.
Allah bundan kötü etmesin abi.
İsa, sen İsa Fırık İsa'ydın değil mi sen?
Fırık İsa.
İsa Böcek. Yok.
Güngör.
Güngör, Güngör.
He.
Güngör, İsa Güngör.
İsa Güngör ve saz arkadaşları.
Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsa'nın marketine geldim.
Bu İsa'nın marketi mi burası?
Evet.
Vay kardeşime bak benim be.
İsa, İsa'nın marketine.
Nevzat Aslan, ye, ye, Nevzat Aslan'ın değil mi? Değişti mi?
Yer onların.
Nevzat Aslan.
Ne? Kira.
Bir dakika. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık, adamıyık, Adana'yı, Adana yerik, şalgam içerik. Evet sevgili dostlar. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık, Adana yerik, şalgam içerik. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık be.
İbo. Ben onu hiç görmedim ya. Ali bu ne yaptın ya?
Şöyle e, ben maskemi takayım. Şey yapalım. Nerede seyrettin en son?
Ulan beni bırak lan. Nerede seyrettin?
Ha, en son nerede seyrettin?
Dün mü evvel gün mü ya? Nerede?
Sen bir şey söyleyeceğim.
Dün ya.
Burada Toparlar'da Rus pazarı var.
Tam orada seyrettim abi. Onu mu seyrettim?
Nerede? Rus pazarı nerede?
Ne?
<laughs> Hı ya. Hı ya.
İşte, <laughs> işte.
Sen de Gavakçalısın biliyorsun değil mi?
Herhalde Gavakçalıyız yani biz.
Ben bilmiyordum biliyor musun? Yıllardır sizin Gavakçalı olduğunuzu bilmiyordum yani.
Lan ilk gelen bu memlekete Gavakçalı olarak babam lan.
Sonra Kayoğulları, sonra bizler bizler devam.
Gülda mülda öyle devam etti yani.
Hı. Ay be, Gavakçalılara bak ya.
İlk Gavakçalı temelli buraya gelen halam.
Evet.
Yörük Ali'nin eşi. Bak.
Ha, o da mı Gavakçalı lan?
Bak halam, Sadık halam.
Ha. Evet.
İlk Yörük Ali'nin bak. Toparladık Yörük Ali'nin eşi halam Sadike.
Allah rahmet eylesin. Ha.
Babam buraya geliyor. on dört, on dört yıl babam Yörük Ali'ye bedellik yapıyor. Bedellik. Çocuk geliyor yani.
Vay be. Yörük Ali Allah rahmet eylesin. Çok çok şeyini yedik onun ya.
İşte. Diyorum işte yani.
Evet.
O, yani ilk gelen babam bu memlekete gelen. Ondan sonra İdris amcam.
Alacı, Alacık, İdris Alacıklı İdris.
İdris Alacık.
Ha, Alacık evet.
Ondan sonra baban gel. Ondan sonra Gül, daha Gülda dün geldi ya. yetmiş kaçta geldi?
Yok, Kayoğulları gelmiş ondan sonra. Demek aynen Kayoğulları gelmiş.
Gülda düne kadar bir taş duvar, önünde bir kıl yaygı,
Hmm. Evet, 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 evet. Aynen, aynen.
Bergama'nın yerini aldı. Halil dedemin yerinin kıyındaki yeri çok çift, çift sürdüm, çok şey yaptım.
Evet. Evet. Hatırlıyorum ya.
Yani orada yaşadık yani.
Tabii tabii hatırlıyorum onları. Çok iyi hatırlıyorum ya.
Yani şu diyor mu?
Bir traktör vardı sizde.
Evet, Ford traktör vardı.
Ha.
Çiftlerini çok sürdüm. Yani biz yani bu yaşa geldik ama esas Gavakçalı'nın temelini bilen benimdir bu memlekette.
Evet, evet.
He.
Sen değil baban daha iyi biliyordur da sen de biliyorsun.
Babangil biz tabii canım, ya tabii canım babam bu memleketin ne diyorum sana Gavakçalı olarak ilk gelen insanlarından
Senin baban, senin baban. Demirkol. Vay be, hiç bilmiyordum yemin ediyorum ya. Biz çocuk ama o...
on dört, bak on dört yıl Yörük Ali'ye bedellik yapmış bir adam babam.
Demek Yörük Ali'nin durumu iyiymiş o yıllarda.
Tabii muhtar evlenmiş altı ay e, sürmüş halam evliliği ölmüş.
Aa, evet. Ha, Allah rahmet eylesin.
Tabii canım. Ondan sonra babam onun yanında bedel olarak on dört sene çalışmış ve evlenmiş. Bir tane anneciğim rahmetliye dahi bir eşarp bile alınmamış.
O zamanlar öyleydi ya.
Öyle yani.
O zamanlar öyleydi. Neyse, Halil İbrahim Demirkol. Çok teşekkür ederim. Güzel bir açıklama oldu. Güzel bir sohbet oldu.
Yani Gavak, Gavakçalılar için ben her konuda her şeye varımdır.
Az ve öz oldu. Yine.
Her zaman söylerim. Gavakçalılarda her zaman savunmuşumdur.
Evet.
Ve Gavakçalıların beraberliği, gerçekten birlik beraberliği şu toparlara örnek olması lazımdır.
Birlik beraberlik.
Başka bir şey demem.
Aynen, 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 aynen. Birlik beraberlik her zaman lazım. Nereli olup olduğun önemli değil de birlik beraberlik lazım.
Her zaman. Hiç önemli değil. Ama Kavakçı olarak bunu gerçek her zaman söylerim.
Heh. Eyvallah kardeşim.
Her zaman laf ederim.
Halil İbrahim kaçtım ben, görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi kendine iyi bak.
Hadi kardeşim iyi bak kendine. Hadi eyvallah. Evet. Ka ha şalgamı da alayım.